C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da emeklilerle bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tepkilerine ise C H P sözcüsü karşılık verdi. Faik Öztrak, Hazine Müsteşarlığı dönemine yönelik eleştirileri de yanıtladı.
Sizin hakkınızı sonuna kadar savunacağım. Bu benim boynumun borcudur.
Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba ile randevulaşıp C H P Genel Merkezi'ni ziyaret etti bir grup emekli. Kemal Kılıçdaroğlu da yanlarına geldi, sorunlarını dinleyip destek sözü verdi.
Şöyle sarılmak istiyorum. Sarılmak istiyorum. Bütün emekliler sıkıntıdayız. İstediğiniz para hak ettiğiniz bir paradır. Verginizi ödediniz, priminizi ödediniz ve size insanca yaşayabileceğiniz bir aylığın bağlanması lazım. Bu aylığı bağlamıyorlar.
C H P lideri siyasetin sıcak başlıklarına girmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti grubundaki eleştirilerine yanıt parti sözcüsünden geldi.
Başınıza damadım kadar taş düşsün diyorsunuz. Sayın Erdoğan, ya biz de dahil tüm milletimizin başına taş olup yağdınız. Kedi buradaysa ciğer nerede? Ciğer buradaysa kedi nerede? Kasada sizin dediğiniz gibi yüz yirmi sekiz milyar dolar falan yok. Tam kırk iki buçuk milyar dolar açık var.
Erdoğan'ın kendisine hedef alan sözlerine de karşılık verdi Öztürk.
Gece gündüz çalıştık. Ekonomiyi iki bin ikide yüzde altı virgül dört büyüttük. AK Parti hükümete geldiğinde de tüm dünyada güven uyandıran bu programı kucağında buldu. Azıcık vefa duygusu olandan tabii Allah razı olsun. Vefa duygusu olmayanın da canı sağ olsun.